Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız değerli takipçilerim, bizler Rabbime şükürler olsun iyiyiz. Bugün şöyle akşama bir mercimek çorbası kapattım canlar. Ondan sonra şurada iki bulaşığım vardı. Onu da makineye koyuvereyim. Patates yıkayacağım. Fırına patates atacağım canlar. Bizim özel ve güzel menümüz. Seviyoruz fırında patates, mercimek çorbası. Bir de ekmek getirdim canlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ekmek getirdim. 4-5 tane de ekmek sulayacağım. Ondan sonra meyve yedim arkadaşlar biraz önce. Meyvemi de kaldırmadım, orada duruyor. Şöyle hem patatesimi yıkayayım hem de sohbet edelim. Dün de video çekemedim zaten biliyorsunuz canlar. Patateslerde olduğu gibi çamış. Böyle iyi yıkanıyor. Hele ki suyumuz biraz ılık arkadaşlar da enerjinin suyu. Elimiz neyim sızılamıyor soğukta. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir canlar. Dünyada video atmaya arkadaşlar istek yoktu içimde. Böyle bir kırgınlık, üzerimde bir yorgunluk, ezginlik vardı. İnanın yattıydım saat 4:30 gibi neyim, kalktıydım saat 6 olmuş. Ondan sonra da akşam Nazlı halam geldi. Nurcan komşuya gittik misafirliğe. Zamanın ne zaman geçtiğini bilemedim. Yemeğimiz de vardı. Evde sıcağıydı, yattıydım uyumuşsun. Yarın Ramazanımızın ilk günü canlar. Oruç tutanlara Rabbim bol sabır versin. Tutamayanlara güç kuvvet versin inşallah. Hastalarımız zaten tutamaz yer arkadaşlar. Çoğunlukla. Duran! Şu patatesi bir götür de sobanın içine at da şu ekmeği bir sulayayım oğlum haydi. Soba yanarken bitsin gel. Şunu bir götür. Soba yanarken bitsin oğlum at da.
Bizi nereden alıp dağıtıyorsun lan? Sen nasıl değişik bir çocuksun öyle? Kapıyı ört. Fırına at da pişsin. Hepsini at. Zaten ne kadar da. Hı? Sen bilin. Şöyle telefonumuzu da döndüreyim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mercimek çorbamı da kapattım canlar. Şöyle şuraya telefonumu da ayarlayayım. Ekmeğimi de sularken videomuzu çekelim. Oh. Böyle siniyle getiriyorum arkadaşlar buraya 4-5 tane. Onu bir suluğum yiyor. Bu sene de amma ekmek yedik ha. Bazlaması bir yandan.
Kaç tane? Gel.
Bir elindekini. Elindekini ver de öyle ört kapıyı. Şuraya basma. Ne diyor abi?
Hiç. Ne oldu şey?
Sonra. Bu sene hepsi de evdeydi ya arkadaşlar. Aman bir ekmek gitti, aman bir ekmek gitti. Bazlama ettim, bazlama gitti. Çörek çekmedim, yalan olmasın. Yuha ekmek suladım, yuha ekmek gitti. Taş ekmeği aldık, o yindi. Vallahi bu sene iyi ekmek yindi. Allah bereketini kaçırmasın. Rabbim güç kuvvet versin. Allah nasip ederse arkadaşlar, zaten çok etmediydim biliyorsunuz. Bir çuval ettiydim. Onun da yarıdan çoğu gitti. Bir ben kendime sulayıp da yemedim ki annemgile suladım. Ondan sonra şurada komşu istedi, canı çekmiş. Birkaç kere ona verdim arkadaşlar. Verdim demeyeyim. Allah bereketini kaçırmasın inşallah. Ekmeğin bu sene kağıt gibi olmuş. Yindikçe yindi, yindikçe yindi. Ramazan gevretti gevretti, içine yağı çaldı, çokali ekeledi. Zobanın üstünde gevrek yaptı yaptı yedi arkadaşlar. Çok serpmiyorum arkadaşlar, niye derseniz ekmeğim ince, küçük olduğundan hemen yani hamur oluyor. Evet. Şurada kendi halince kendi kendine alışsın. Evin ortasından da şöyle kaldırayım arkadaşlar.
Ekmeğimi soladım. Mercimek çorbamı kapattım. Ondan sonracığıma fırına patatesi de attık. Bugün de böyle olsun. Yarına da Allah kerim arkadaşlar. Yarın da orucun ilk günü olduğu için. Ay yoruldum vallahi. Bu sene herhalde benim oruç olmaz arkadaşlar. Birkaç kişiye sordum. Sen tutaman dediler. Aranızda bilip de yani bu şeyime tutamam dediğime cevabı olan varsa arkadaşlar yorumlarda belirtsin. Daha 3 aylık. 3 aylık olduğu için de canlar beslenmesi olmaz. Yani üzerinde ölür dediler. Aslında doktora sormadım arkadaşlar olur mu olmaz mı diye. Ama birkaç kişiye sordum. Ramazan'a hocaya sordurtturdum. Olmaz demiş. Bu sene Ramazan, Şahin, Duran, Allah nasip ederse 3 oruç. Bu sene benim yok. Yine de bir bilginiz olursa, bir kendisi hamile olup da tuttum bir şey olmadı diyen olursa arkadaşlar sevinirim. Ay, neyse değerli takipçilerim. Yemeklerimiz bitsin. Ekmeğimizi toplarken salatamı yaparlar. Öyle tuzuna mı yerler bilmiyorum. Yani salata yapmak için de bir yeşilliğimiz o kadar yok. Şu kadar bir yeşilliğimiz var canlar. Yine de belli olmaz yani. Şöyle kendime meyve aldım değerli takipçilerim. Günde bir tane elma. Ondan sonra mandalin. Mandalin değil tövbe, portakal yiyorum. İyi olur diyorlar bağlım bir. Hiç yemediklerimi sevmediklerimi yemeye başladım. Yoğurduna bekmez. Ondan sonra bekmez içmeler. Hayırlısı olsun inşallah. Kurban olduğum Rabbim sağlıcakla kucağımıza almayı nasip etsin arkadaşlar. İşte ne diyeyim sizlere. 3 ayda bugün bir hafta geçti. İşte 11'ine randevu aldım. İkili teste gireceğim arkadaşlar. Yaşın normal değil dedi doktor. Bir ikili test yapalım dedi. Çok bebeğin dedi boyunu, boy ölçüsü bayağı bir saydırdı yani. Allah nasip ederse orucun 11'inde şeye gideceğiz. Boyun testine. İkili testimiş bu. Daha önce hiçbir çocuğumda girmediydim arkadaşlar ikili teste.
Sen nasıl oturuyorsun ya öyle? Şöyle canlar duran da. Sobayı sen mi yaktın, baban mı yaktı?
Babam yakmıştır.
Patateslerimiz de Duran Paşam atmış. Bunlar da burada bitsin arkadaşlar. Ay. Sobamız da yandı, evin içisini da yine donduydum.
Ha?
Az önce donduydum. Neyse değerli takipçilerim. İlerleyen saatlerde görüşürük. Ekmeğimi toplarken mercimek çorbam bitsin. Düdüklünün sesinden rahatsız olanlar oluyor. <coughs> Fırında patatesimiz de bitsin. Biraz sonra görüşürüz. Merhaba canlar. Nasılsınız? Şöyle ekmeğimi toplayayım değerli takipçilerim ben. Ondan sonracığıma burada pakır da yok biliyor musunuz? Ekmek koymaya suların katında dursun ama. Bugün ben de arkadaşlar çok böyle ne diyeyim sizlere, hiç durmadan böyle kuru öksürek geliyor. Akşama kadar öksürü öksürü ciğerlerim sokuldu. Görüyor musunuz? Ekmek var ya, ince olduğunda olduğu gibi şey diyor. Çok su atınca yapışıyor. Bak. Öyle. Böyle yiyecek, yapacak bir şey yok. Bu sene Ramazan'ın ağzına baktık. Ekmeği ince yaptık arkadaşlar. Ekmeğimiz aynı şey gibi. Çul gibi. Hiç sevmiyorum böyle oldu mu? İyi paket paket düllenmiyor. Şuna bak. Ortası bir türlü, kenarları bir türlü. Sizler neler yaptınız canlar? Akşam oldu geldi. Neler pişirdiniz? Neler yiyeceğiniz? Vallahi benim patates pişti. Ekmek de sulandı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane sağlam ekmek kaldırabildim. Bununla ikinci. Şahin şurada bir sini var. Elinde yanı şuraya koy da.
Senin var?
Ne fırında. Onu bir de şu ekmeği içine alayım oğlum.
Nerede?
Ay şurada fırında.
Şurada.
Fırında patatese bir bak lan, pişmiş mi?
Bizim mahallenin davulcusu kimmiş ha?
Vallahi ne bileyim, az önce bakayım diye koptum yakalayamadım. Son sürat gitti. Davullar çalınıyor arkadaşlar bizim burada şöyle. Akşam oldu. Her mahallenin davulcusu bir kere mahallesinden davul çalaraktan geçiyor. Pişmiş mi eliyle diyelim?
Pişiyor.
Bir de mercimek çorbama bakayım arkadaşlar.
Bir iki saat daha dursun pişer.
Bir iki saat daha durunca sanki davar mı pişecek içinde? Patates pişecek. Şimdiye pişmiştir o. Dalga geçme orada.
Bilim ağrıdı ya.
Niye?
Ne bileyim valla.
Hep bilimizden rahatsızlık, hep. Şahin rahatsız. Ben rahatsızım. Şahin'de bir fıtığı var. Bende bir fıtığı var arkadaşlar bilimizde. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle mercimek çorbamızı kepçeyle bir bakalım. Mercimek çorbamız da iyi pişmiş arkadaşlar. Patatesimiz de pişti. Ramazan'ı arayayım. Gelsin yemeğimizi yiyelim. Ben acıktım. Akşama kadar 10 kere de yesem hemen canez acıkıyorum. Vallahi kıvamı mıvamı da tam tutmuş arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim sizlere canlar. Şöyle görüyorsunuz. Kıvamı mıvamı buhar üstünde. Mercimek çorbamız pişti. Ağzı açık dursun biraz bunun böyle. Bu düdüklünün mercimek çorbası, fasulyesi, nohut yemeği. Ondan sonra ne diyeyim sizlere arkadaşlar. Kış dolması çok güzel oluyor. Patatesler de pişmiş. Şahin der ki daha biraz daha duracaktır. 2 saat kadar diye. Sanki camız pişirecek de 2 saat diye duracak. Sobamızda kömür tutmamış da. Kömür de biraz sonra tutar arkadaşlar. Olabildikçe midem bulanıyor. Oh. Bakalım bir dışarıda neler var, neler yok. Şöyle sobalar yandı, yemekler kaynadı. Sofralar serilecek.
Bugün motoru çıkardım arkadaşlar. Lambamızı söndürelim de. Motoru çıkardım. Ondan sonra motorun şarjı hiç kalmamış. Kendi kendime stres yaptım. Benim bir şeyim böyle aniden çalışmadı mı, bozuldu mu ben kendi kendime stres yaparım. Ondan sonra Duran'a diyorum acaba bozuldu mu, bozdun mu? Sen koyduydun. Şarjı diyor az kalmış diyor koyduğumda diyor. Şarjı bitmiş diyor. Onu da şarja soktuk arkadaşlar. Şöyle şarj doluyor. Şuna bak, çocuk gelirken ayaklarını hep çamur yaptı yazık. Motoru getiren nadir. Davulcu da geçti de arkadaşlar. Koştum da çekeyim diye. Tutamadım. Üst yoldan koydu gitti. Biraz sonra Ramazan gelir canlar. Şahin! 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 Baban ara da gelsin. Yemek hazırdı. Yemeğimizi de yiyelim. Sabahına pek canım istemedi arkadaşlar. Yarım çörek yedim. Ondan sonra bir meyve yedim. Meyvenin arkasına Duran bir küçük fincana kahve yaptı. İkisi bir arada. Onu içtim. Yine kurruk kurruk ediyor. <laughs> Neyse. Biraz sonra doyururum. Yuha ekmeğine patates dürünürüm. İçine soğan doğrarık. Yerik arkadaşlar. Bugün gece sahur. Baba da geliyor. Duran'ı görmedin mi? Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkeslere hayırlı akşamlar.